Merhaba, ben Doçent Doktor Ayhan Demirci. Toros Üniversitesi İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümünde görev yapıyorum. iki bin on beş yılında bu üniversitede göreve başladım. iki bin on altı yılından itibaren de bölüm başkanlığını halen yürütmeye devam ediyorum. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü özellikle pandeminin bize öğrettiği süreçte ve e, Mersin biliyorsunuz liman şehri, liman şehri olma, e, bir Mersin olması hasebiyle çok önemli bir bölüm olarak düşünüyoruz. E, sadece Mersin'de değil, civar bölgelerdeki İskenderun, Taşucu, Silifke liman kentleri ve diğer lojistik faaliyetlerinde yoğunlaştığı bir bölge Mersin. E, bu anlamda E, sektörün ihtiyaç duyduğu profesyonel anlamda bilimsel bilgi donanımına sahip personel ihtiyacının karşılandığı bir bölüm. Geçen yıl yaklaşık altmış üniversitede açık bulunan ve bizimle benzer özelliklere sahip olan diğer bölümlerden farkımız yüzde yüz yabancı dille eğitim veriyor olmamız büyük oranda ve e, sektörün zaten olmazsa olmazı şeklinde sektörle aldığımız bilgilere göre yabancı dille eğitim verme, bunun dışında zorunlu staj ve üç sene öncesinden aldığımız bir kararla yedi artı bir modeline geçildi. E, bu modelden özellikle bahsetmek gerekiyor. E, zira sektörün ihtiyaç duyduğu konuların başında tecrübe geliyor. Eline C V'sini alıp iş arayışına çıkan gençlerimizin karşılaştıkları ilk soru bu. Tecrübeniz var mı? E, bu tecrübe açığını biz e, bu şekilde giderebileceğimizi düşünerek yedi artı bir modeliyle sekizinci yarı yılı tamamen sektörde geçirecek şekilde bir düzen aldık ve öğrencilerimiz bu yarı yılda zorunlu staj eğitiminde edindikleri kısa tecrübeyle hangi alana yönelebileceklerine karar vererek sekizinci yarı yılında da o alanla ilgili bir sektör bölgesinde komple dönemi yirmi haftayı oralarda tamamlıyorlar. Dolayısıyla bu önemli bir fark bizim için açısından, sektörümüz açısından. E, ayrıca yine üniversitemizin birçok üniversiteyle, yabancı üniversiteyle yaptığı ikili anlaşmalar kapsamında Erasmus olanakları, çift anadal ve yandal olanaklarımız da var. Bunun dışında yine geçen sene başlattığımız bir uygulamayla da Bölüm dışı ders, alan dışı ders şeklinde diğer fakülte veya bölümler tarafından açılan ve öğrencilerimizin ilgi duyduğu alanlarda bizim müfredatımızda olmaması durumunda ortak ders havuzundaki farklı derslerden de, farklı bölümlerden ve fakültelerden de ders alabilme ve bu konudaki bilgi ve becerilerini geliştirebilme olanağı sunuyoruz. Bu bölümün önemli avantajlarının başında iş olanaklarının çok geniş olması geliyor. Zira e, özellikle Mersin bölgesi için konuşacak olursak genelde Türkiye'nin e, ortak sorunudur. Büyük şehirlerde iş olanakları daha yaygın görülür. Ancak lojistik sektörü dikkate alındığında Mersin öne çıkan şehirlerin başında. E, gerek serbest bölgesi olması, gerek liman kenti olması ve limanla serbest bölgenin ortak noktada buluşması bu alanı genişleten bir kapsamda. Akdeniz'e hitap eden bir bölge, Akdeniz'deki tüm ülkelerin ortak çıkış veya varış noktası arasında geliyor Mersin. Karayolu bağlantılarıyla ve önümüzdeki yıl tamamlanması hedeflenen havayolu bağlantılarıyla daha da ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu bölümde okuyan lojistik sektöründe çok rahatlıkla iş bulabilecek imkana sahip olacaktır. Bunun yanı sıra lojistik deyince genelde akla gelen hani taşımacılık ve depolama gibi bir algı var. Ancak lojistik çok geniş bir konu. Salt olarak lojistikle ilgilenmese bile bir üretim yapan her firmanın gerek ham maddesini üretim tesisine getirmek, gerek ürettiği ürünleri dağıtım noktalarına götürmekle ilgili faaliyetleri, burada taşıma, depolama, gümrükleme, konsolidasyon veya paketleme dahil bütün o süreçler aslında lojistik faaliyetlerin alt unsurları oluşturduğu için önemli bir avantaja sahip olduğunu düşünüyorum burada okuyan öğrencilerimizin. Genelde ana iş kolu lojistik sektörleri. Az önce belirttiğim tüm süreçleri kapsıyor. Burada yine aynı şeyi belirtmek isterim. Sadece lojistikle uğraşan veya gümrük müşavirliği yapan ya da sadece nakliye hizmetleri sunan ya da sadece depolama hizmetleri sunan firmalar değil, bütün üretim tesislerinin, ne üretirse üretsin, bütün üretim tesislerinin her departmanında hemen hemen ihtiyaç duyulan bir sektör, lojistik sektörü. En basitinden şunu örnek verebilirim. İşte bir yıldır ülke pandemi ile uğraşıyor, tüm dünya uğraşıyor. Tüm dünya evine kapandığı süreçte bile lojistik parlayan bir yıldız oldu ve kendini büyütme imkanına kavuştu. Yani herkes küçülürken, hatta e, neredeyse yok olma durumuna gelirken lojistik sektörü daha da büyüyerek, daha da gelişerek e, bu pandemiden galip ayrıldı. Hala da e, izleri devam ediyor ve insanlarımız buna da alıştı artık. Hani evden direkt e, sipariş vererek, elektronik ticaret yoluyla siparişler vererek evinde oturduğu yerde hizmet almaya alıştığımızda düşünülürse önümüzdeki süreçte de ben lojistik sektörünün daha da güçleneceğini düşünüyorum. İntern uygulamasının en önemli yararı öğrencilerimizin özellikle deneyim açığı, açığını, tecrübe açığını kapatması gözüyle düş bakıyorum. Zira mezun olan her arkadaşımız, her öğrencimiz eline C V'sini alıp iş arayışına çıkıyorlar. Az önce de söyledim, karşılaştıkları ilk soru tecrübeniz var mı? Kaç yıllık deneyiminiz var? Nerelerde çalıştınız? E, çalışmadan tecrübe kazanılmıyor, tecrübe kazanılmadan iş bulunamıyor. Bu ikilemi yıkabilmenin en kolay yoluydu intern uygulaması, yedi artı bir uygulaması. E, ve buna geçerek e, biz bu açığı kapattığımızı düşünüyorum. Bunun bir diğer faydası da öğrencimizin kendine öğrencilik döneminde aldığı dersler esnasında ben lojistik sektörünün şu sahasında çalışabilirim, kendime buraya yakın hissediyorum düşüncesinin ya kanıtı ya da tersinin ispatı haline geliyor. Zira interne gidip de örneğin ben gümrük müşavirliği yapabilirim, bu alan bana çok yakın geliyor diyen bir arkadaşımızın intern uygulamasını gümrük müşavirliğinin yanında yaptığında, işin derinlemesine girdiğinde daha farklı hissedebildiğini veya hissedebileceğini düşünüyorum ki öğrencilerimizin, mezunlarımızın önündeki hayatın önemli bir kısmını geçirecekleri iş hayatında bunun ayrıca önemli olduğunu düşünüyorum. İstemedikleri ya da sevmedikleri bir alanda ömürlerini feda etmelerindense daha farklı bir alanı tercih edebilme olanağını da sunmuş olduğumuzu düşünüyorum bu esnada. Bu konuda evet, üniversitemiz çok ciddi adımlar atıyor. Bütün sivil toplum kuruluşlarıyla ve sektörle sürekli temas halindeyiz. Sadece lojistik bölümü olarak bizim özellikle işbirliği yaptığımız Çukurova Genç Girişimci İş İnsanları Derneği, Mersin özelinde, Türkiye geneli içinse Lojistik Derneği, Türkiye Lojistik Derneği LODER kısaltmasıyla bu iki sivil toplum kuruluşuyla sürekli temas halindeyiz. Bunların bize olan kazanımları şunlar. Örneğin Çukurova Genç Girişimci İş İnsanları Derneği ile yaptığımız protokol kapsamında üç yıldır ilk fırsat eğitimi adıyla yola çıktık. Her mezun olan sene mezun olan öğrencilerimizden altı gencimize altı ay boyunca sektörde çalışma olanağı sigortasıyla, vergisiyle, hatta maaşıyla, bütün normal çalışma ek olanaklarıyla altı ay boyunca sektörde çalışıyorlar. Belirlenen yerlerde. altıncı ayın sonunda taraflardan herhangi birisi vazgeçmediği sürece de işe devam ediyorlar ki geçen iki sene önce, düzeltiyorum, pandemi nedeniyle bu sıkıntıyı yaşadık ama ondan önceki sene bu şekilde yola devam eden arkadaşlarımız bizi mutlu etmişlerdir. Bunun dışında yine aynı dernek sayesinde intern veya staj için öğrencilerimize istediğimiz zaman, istediğimiz şekilde, hatta öğrencilerimizin istediği koşullarda yer bulabilme olanağımız oldu. Ayrıca LODER ile yaptığımız temaslarda sekiz defa Türkiye'nin farklı bölgelerinde lojistik konusunda alanında eğitim veren üniversitelerde buluşarak hem lojistik eğitim standartizasyonu konusunda müfredat güncellemesi hem de bunun gelecekteki yansıması olarak akreditasyon konularında bir işbirliği içerisindeyiz. Hala da devam eden bir sürecimiz bu. Bunun dışında bölüm danışma kurullarımız var. Bölüm danışma kurulları periyot, belirli periyotlar halinde toplanarak sektör temsilcileriyle bir araya geliyor ve bunların bize belirttikleri güncel gelişmeler, yeni gelişmeler sayesinde biz müfredatlarımızı güncelleyerek sektörün güncel ihtiyaçlarını da karşılayacak mezunlar vermeyi hedefliyoruz. Üniversitemizi tercih eden arkadaşlarımız, herhangi bir üniversiteyi tercih edecek olan arkadaşlarımıza öncelikle tercih döneminin çok önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Sınava hazırlanmak kadar ve sınav sürecini atlatmak kadar bu daha da önemli. Bu da çok önemli bir süreç. Zira artık elinizde sadece bir puan ve bir sıralama var. Ve önünüzde ömrünüzü harcayacağınız, ömrünüzü adayacağınız bir seçenekler var. Bunların arasında sizi, kendinizi on beş, yirmi, otuz yıl sonra nerede görmek istiyorsanız oraya taşıyacak bir alanı seçmenizde fayda var. Sırf iş kolu geniş diye ya da sırf çok para kazandırıyor diye farklı alanlara yönelmektense sizi mutlu edecek, dolayısıyla sizi geleceğe taşıyacak yerleri seçmenizde fayda var. Ancak ben bu noktada elbette ki lojistik sektörünün tekrar vurgulamak istediğim bazı avantajlarını yine sıralayacağım burada. Özellikle pandemi döneminde yaşadığımız ve her an ekstrem bir durum yaşanabilecek olan bu dünyada alıştığımız düzenlerin alt üst olması olasıdır. Dolayısıyla e, tüm bu sorunlara rağmen e, gelişen, sürekli kendini yenileyen ve büyüyen bir sektör olarak üreten bir sisteme sahip olan lojistik sektörü bizim için elbette ki önemli. E, dolayısıyla bu doğrultuda önemini fark ederek lojistik sektörünün cazip bir meslek kolu sağlayacağını ve içerisinde barındırdığı alt kollarla birlikte önemli bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Hepinizi de Doğru tercih yapmaya bekliyorum.